Merhaba sevgili seyirciler. Bu robot bu şekilde konuşuyor. Merhaba. Bu şekilde konuşuyor. Eğer düzgün konuşmasını istiyorsanız birisi ona kalbini vermesi gerek. Acaba kim ona kalbini verir? Sonraki habere geçiyoruz. Ben ona kal, ben ona kalbimi veririm, sorun yok. Hemen gideyim de ona kalbimi vereyim. Merhaba sevgili robotçuk. Acaba şöyle konuşan sen misin? Merhaba. Evet. Sana kalbimi vereyim mi? Olur. Düzgün konuşuyorum bu sayemde. Olur. Ben sana kalbimi veriyorum. Hazır mısın? Hazırım. Haydi kalbini içi iç iç i i. Aa. Pili bitti. Ay pili bitti sanırım. Neyse ben de kalbimi çıkarayım içimden. Tamam çıkarttım, şunu alayım hemen. Aa, zaten çıktı. Hemen şuna takayım. Taktım. Aa, artık düzgün konuşuyorum. Teşekkür ederim. Rica ederim. Hakkını helal et. Aa, öldü. Neyse ben de gideyim zaten. Düzgün konuşmayı da öğrendim. Ben de gideyim artık.